Yargılasanıza dediğimizde işte yaşadık bunları.
Hı hı.
Olur mu öyle şey? Bunlar o kadar ağır ki suçları, bunların suçlarını bilemezsiniz. Daha delilleri toplayamadık, topluyoruz dedi. Şimdi aynı şey. Şimdi olay buyken ve olaylar daha da garip bir hal almışken, neden garip hal? Şundan. Ya bu ülkede Ahmet Özer, yani bir belediye başkanı,
Evet.
tutuklandı mı tutuklandı.
Evet.
Gözaltına alındı mı alındı.
Alındı.
Kayyum tutuklandı mı tutuklandı. Tutuklanınca düştü. E, yerine bir kayyum atandı mı kayyum atandı.
Atandı.
Kayyum sanki bir şeye girmiş gibi C H P'lilerin içeri girmesini yasakladı mı yasakladı. Bütün belgelere el koydu mu koydu. Bütün belgeler savcılığa gitti mi gitti. Şimdi suçu neydi? Ee, bir kere o da ayrı. Ta yedi yıl, beş yıl, sekiz yıl önce görüştükleri kişilere ama efendim üç yüz kere görüşmüş diye. Bu arada bir yasa yapmışlardı. Şimdi başka bir yere geleceğim. Yapıldı mı? Yapıldı. Niçin? P K K'ya suç ortaklığı yapmaktan, P K K örgütünün. Ya aynı günlerde, aynı günlerde bu P K K örgütünün başkanını dışarı çıkarmak için gelsin mecliste konuşsun diye aynı kişinin e, İslam, e, Türkiye, Ankara'ya gelip konuşma yapması için M H P başkanı bugüne kadar Allah kahretsin, ölsünler, işte asalım, C H P K K filan derken bir anda döndü ve gelsin, barışalım, barışmamız lazım dedi. Şimdi aynı gün, ya aynı gün, <laughs> ya inanılmaz, ee, şeye el koydular. Neydi?
Esen ha Mardin.
Ee, Mardin, Mardin Belediye Başkanı e, Ahmet çıkarttılar.
Evet. Hı hı.
Ee, şey e, attılar. Kayyum atadılar.
Kayyum atandı Mardin'e, evet.
P K K'ya yardım yataklıktan, P K K örgütünün e, le, e, işbirliği yapmaktan. Ya aynı gün neredeyse o kişi Ankara'ya gitti. Bunu atalım, kayyum atayalım diyen kişiyle Ankara'da yan yana beraber DEM heyetinin içinde sarıldılar, öpüştüler, selamlaştılar. Sizin kadar büyük devlet adamı yok diye görüyorsunuz şuralarda. Şimdi e, yani e, birazdan gösterebilirsiniz resmi. Ya inanmak mümkün mü? İşte bütün bu ortamda Türkiye yıkılırken bence ikinci defa on beş sene sonra bu olurken C H P'nin bence yeni seçim yapacağız. Şimdi bakın size güzel bir seçim yapacağız. Şimdi Cumhurbaşkanı adayımızı belirleyeceğiz demeyip Türkiye'de amacın altta sizin yazdığınız bir şey olabileceğini, muhalefetsiz bir Türkiye yaratmak istendiğini ileri sürerek bütün partilerle de gelin bunların dışındaki partilerle bakalım ne oluyor Türkiye'de? Çünkü sizin oyunuz yüzde üç, beş, sekiz, on, on beş değil. Türkiye'nin son seçimlerde yüzde otuz sekizi size vermiş.
Evet.
Diğer partilerin de bir on, on beş oyu var. Dolayısıyla sizin bırakın canım kırk olsun. kırkı Türkiye'nin demeli ki bir şey oluyor. Biz iki bin yedide bunu yaşadık. Yaşadık ve yedi sene neler çektik ve sonunda bize bütün o tutuklamalar, siz ne diyorsunuz demeler, e, bir sürü şeyler yapılmalar ve sonunda bu duruma geldik ve ikinci defa başladık. Şimdi de sen Cumhurbaşkanı'na hakaret ettin, sen daha çok ettin, sen e, ne derler, ooo senin nelerin vardır biz seni bilmez miyiz? Ya e, Sinem Hanım, yani şimdi saysan bir ülkede hakikaten inanılmaz. Yani e, Ümit Özdağ e, şu anda tutuklu.
Evet.
İki belediye başkanı tutuklu. Çiğdem Bayraktar Ör diye bir tarihçi, çok değerli benim öğrencimdi, tutuklu. E, C H P Gençlik Kolları Başkanı tutuklu. Daha bir sürü insan. Ya bir menajer, menajer.
Ayşe Barım.
Evet, hakim durumunu e, kullandı diye menajerlikte bir şeyden dolayı hakkında soruşturma başlatıldı ve e, Gezi Parkı'nın Gezi Parkı'nın e, yönlendiricisi diyerek, etki ajanlığı yaptı diyerek, etkisini kullandı diyerek şu anda tutuklu.
Gezi'den. Hı hı.
Ve C H P şöyle yapıyor.
Bir şey diyebilir miyim orada? C H P e, Gençlik Kolları Başkanı Cem Aydın tutuklu değil ama hakkında beş yıl dört ay hapis istemiyle iddianame hazırlandı. Bunu da ekleyeyim. Ama gözaltına alınmıştı. Evine gidip gözaltına almışlardı onu.
Ha, pardon, tutuklanmadı o zaman.
Tweet retweet ettiği için.
Mahkeme tutuklamadı.
Hı hı. Ama ne olur bilinmez.
Mahkeme o zaman özür dilerim. Mahkeme tutuklamadı.
Estağfurullah.
Gözaltına alındığını biliyorum.
Hı hı.
Tutuklandı zannediyorum. Pardon.
Hı hı. Yok.
E şimdi dolayısıyla bakın bu yanlış söylemişim.
Estağfurullah.
Tutuklanmamış. E, ama diğerleri tutuklu şu anda bildiğimiz gibi. Şimdi peki C H P'nin şöyle demesi lazım bence. Ya neyin Cumhurbaşkanı adayı ya? Ya neyin Cumhurbaşkanı? Bir kere açıkça C H P'nin şunu sorması lazım. Ya ben istediğim adayı koyarım.
Ben Ahmet'i koyarım, Mehmet'i koyarım, Ekrem İmamoğlu'nu koyarım, e, e, şeyi koyarım, Ankara Belediye Başkanı'nı koyarım, başka birini koyarım. Sen kimi koyacaksın? A K P, iktidar, sen. Sen kimi koyacaksın? Sen e, şu andaki hukuka göre Recep Tayyip Erdoğan'ın e, Cumhurbaşkanı adayı olması mümkün değil.
Evet.
Mümkün değil. Geçen sefer de mümkün değildi. Hukuku aşarak olur dediler. Peki olmazdı ama C H P de buna Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Kılıçdaroğlu'nun büyük hatalarındandır o dönemdeki. İnanılmaz hatalarından. Hiç ağzını açmadı. Peki şimdi kim? Şimdi kim? Dolayısıyla sen bir dakika sen adayını belirle bir kere. Sen, sen, ben değil sen adayını belirle demesi yerine onu mu koyacağım? Bakın ön seçim yapacağız. Ön seçimi böyle. Şimdi bu acayip tarih dışında bir şey.
Sanki İsveç'te yaşıyormuşuz gibi değil mi hocam?
Yani aynen, aynen, aynen şunu söylemesi lazım. Bakın biz bunu yaşadık. Bir hukuk devletinde yaşadığını zanneden insanlar olarak. Biz bunu yaşadık iki bin yedide. Yaşamadık mı? Yaşadık. Sayın Cumhurbaşkanı, o sırada sen Sayın Başbakandın. Aynı şeyleri söylemedin mi?
Söyledi.
Zekeriya Öz'e arabanı vermedin mi? Allah'ım bu kadar güzel soruşturma olmaz, heykelini dikelim denmedi mi bu ülkede? İnsanlar yedi yıl yatmadı mı? Ee, e, Kuddusi Okkır ölmedi mi? Kaşif Kozanoğlu ölmedi mi? Yani bunları yaşamadık mı? İlhan Selçuklar sabahın beşinde gözaltına alınmadı mı?
Alındı.
Ee, tüm bunları yaşadık ve sonunda ne dendi? Ya bana bir ülke göstersinler ya. Bırakın öyle Fransa, İngiltere, Almanya filan da bana orta karar demokrasilerden bir tanesini göstersinler. İnsanları yedi yıl tutuklu kalıp yedi yılın sonunda o ülkenin e, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'dü o zaman.
Hı hı.
Cumhurbaşkanının, Başbakanının, e, Adalet Bakanlarının bilmem nelerinin e, Rabbimiz affetsin kandırıldık deyip hop diye çıktı. Ya halkın bir bölümünün ilgilenmeyebilir. Hatta yatanlar yatsın, ben çünkü başka bir partiye oy veriyorum diyebilir. Bana ne ya, bana ne kardeşim? Ben yediğime bakarım, ben aldığıma bakarım diyebilir. Bazıları bize ne bunlardan ya? Ayasofya'yı cami yaptık ya, Ayasofya'yı ibadete açtık ya. Bana ne, ben ona bakarım, cumaları oraya giderim ben. Daha beni ilgilendirmez bir şey diyebilir. Ama